Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çılgın bir korku oyunuyla karşınızdayız. Bir evdeyiz şu anda. Bizden istenen anahtarı bulup evden çıkmak. Bu nedir böyle? Neyse boşver. Bir de 5 tane fotoğraf bulmalıyız. Bunları alamıyor muyuz? Evet, hiçbir şey şu anda dokunamıyoruz. Ne oldu şimdi? Aynı yere geldik. Burası kilitli. Bu niye böyle başa sarıyor, ben onu çözemedim. Ha, bir ses geldi. Şuradaki adam gitti. O güzel bir fotoğrafı aldık. Kaldı 4 fotoğraf. Şurada var mı? Yok. Bunun içinden de yok. Kapıyı açalım. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu adam orada. Bugün çok tuhaf gözüküyor. Sanki ben buraya gelmiştim gibi. Evet, buraya geldim ya az önce. Ha, anladım ben. Sırayla şey geçiyor. Şimdi karanlık bir yere geldik. Şimdi biraz korkacağız gibi. Bu sesi hiç sevmedim. Burası niye ışıklı şimdi? Bir şeyler oluyor. Kapı açıldı sanki. Ağzına sıçayım. Orada kırmızı gözlü bir yaratık vardı, adam gibi.
Kayboldu orada. Nereye gider ki bu adam? Dur şimdi onu buluruz. Hiç sıkıntı yapmasın. Şimdi de karşıda bize bakıyor. Neyse biz de diğer tarafa gideriz. Buralar niye açılıyor onu anlamadım. Bu ne lan? Evet, adam tarafından katledildik. Ama ilginç bir şekilde ölmedik. Bir fotoğrafı bulduk bizden. 5 fotoğraf istiyorlar ama diğerleri nerede? Başka fotoğraf yok. Aha, bir tane yine buldum. Kaldı 3 fotoğraf. Evet, şimdi 3. fotoğrafı bulmalıyız. Sesler geliyor. Şurayı bir böyle. Bu ses nereden geliyor? Al işte adam şimdi de burada bekliyor. Oha, 2 tane oldular. 3 tane oldular. 4, 5. Her yer adam doldular. Şu an bizim işimiz bitti. Bir fotoğraf yine buldum. Adam çekiliyor önde. Evet. 3 fotoğraf bulduk. Kaldı 2 tane. Ama bize bir de oyun gittikçe korkunçlaşıyor bu arada.
Tavandan geliyor. Şurada bir şey var, yok galiba. Gittikçe zorlaşan oyun. Burası kilitli. Burası açılmıyor. Niye bunun rengi böyle oldu şimdi? Böyle tuhaf bir şeye dönüştü bu. Oyun bir tuhaflaştı. Kırmızı gözlü adam orada. Evet, bizi öldürdü. Ama niye çıkmadı? Aha, kapıyı üstümüze kapattı arkadan da. Sanki bir labirentte gibi. Hep dönüp dolaşıp aynı yere gidiyorum gibi. İş bir tuhaflaştı. Kapılar kilitli olmaya başladı. Burayı kilitlemişler. Burası da kilitli. Biz ne yapacağız o zaman? Her yer kilitli. Bu adam burada ne yapıyor acaba? Yukarıda bir kat var ama oraya nasıl çıkacağız? Merdiven yok oyunda. Evet, bir seviye yine atladık. Bu sefer daha da bir şey olur herhalde. Evet, bir fotoğraf yine buldum. Dördüncü fotoğraf güzel.
Bunun joystick'i çok küçük. Şu tarafta açtığımız zaman dur, bu ne? Burada bir şey var ama neyse. Bir şey yokmuş aslında. Neyse, ilerliyoruz. Sesim biraz sanki çıkmıyor gibi. Sanki koridor sayısı arttı gibi ha. Dönüp dolaşıp aynı yere gidiyormuşuz gibi. Al işte dönüyoruz dönüyoruz aynı. Allah belanı versin, ödüm patladı. Şimdi şurası açılmıyormuş. Burada bir şey yok. Oyun kolay bir oyun aslında. Çok bilmeceli bir şey değil. Biraz ödüm patlamadı değil ama. Nereye düştük ki biz şimdi? Bir şey geliyor sanki. Evet, bir şey geliyor. Kapıyı açamıyoruz. Kilitli kaldık. Biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Anahtar gibi bir şey de yok. Siz burayı kilitlediniz. Niye çıkamıyoruz ki şimdi biz burada? Oyun da kafayı yedi. Nasıl bir şeydir bu ya? Nedir şimdi?
Ters yapmışız. Evet arkadaşlar, menüye döndük. Maalesef çok daha bir şey olmadı ama yani gittikçe zorlaşan basit bir korku oyunu arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün biraz tuhaf oldu.